Şu anda içinde bulunduğumuz Konya Gar, Selçuklu Gar Havaalanı da ilk kez bir raylı sistemle birbirine bağlanmış olacak. Toplam 2 milyar 300 milyon liralık yatırımla gerçekleşecek bu projenin önemli paydaşlarından birisi Konya Büyükşehir Belediye'miz. İnşallah en kısa sürede açmak da nasip olur diye temenni ediyorum. Tüm Konyalılara şunu söylemek isterim. Bugün Konya toplu ulaşımı adına tarihi bir gün. Sayın Cumhurbaşkanımız nasıl her gün tarihi bir şey yapıyorsa biz de bugün Konya tarihini etkileyecek, Konya için çok önemli ve 2 milyar 300 milyon liralık bir projenin başlangıcını yapıyoruz. Konyalılara hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Konya Büyükşehir Belediyesi ile protokol kapsamında ortaklaşa hayata geçireceğimiz KONYARAY projesinin toplam uzunluğu tam 45.9 kilometre. KONYARAY projesinin hoşgörü diyarı olan Konya'mıza hayırlı, uğurlu olmasını diliyor.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza yaptığı hizmetler için ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Konya'mızın gerçekten çehresini değiştirdi. Dönüşüm projeleriyle Konya'mızın değerine değer kattı.
Türkiye'nin ikinci yüksek hızlı trenini Konya'ya kavuşturan ve her zaman kendisini bir Konyalı olarak ilan eden saygıdeğer Cumhurbaşkanımıza bir kez daha KONYARAY Banliyö Hattı projesi ve yatırımı için şükranlarımı arz ediyorum.
Bu banliyö temel atması vesilesiyle bu önemli yatırımı Konya'mıza kazandıran, tabii ki Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Ulaştırma Bakanımıza, Sayın Genel Müdürümüze, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, tüm katkı yapan dostlarımıza, kardeşlerimize, büyüklerimize, şehrimiz adına teşekkür ediyorum.
Böyle bir hayırlı işin, bu projenin de hem Büyükşehir Belediye Başkanımızın, Bakanımızın, Cumhurbaşkanımızın talimatları ve göstermiş olduğu hedef istikametine koşarak sizin hizmetine bu hizmeti sunmuş olmaları çok kıymetli olduğunu ifade etmek istiyorum.
Konya'nın gelişmesi, büyümesi için ne gerekiyorsa yapacağız. Bugün de çok önemli bir gün için Konya'da toplanmışsınız. Muhteşem bir kalabalık ve ilgi var. Bu da Konya'nın geleceğinin çok parlak olduğunu bugünden gösteriyor bize. Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.